Değerli futbol severler, Süper Amatör Lig'de Bornova bin sekiz yüz seksen bir Güzeltepe Gençlik Spor karşılaşmasındayız. Karşılaşmanın hakemi Uğur Topaloğlu. Bornova bin sekiz yüz seksen bir, kalede Onur, Zafer Erkut, Doğacan, Mustafa Tolgay, Deniz Oğulcan, Sinan Celal, ileride Goleya Furkan. Güzeltepe Gençlik Spor, kalede Bekir, Çayan Erkut, Zafer Merdan, Deniz, Barış, Tolgay, Furkan, Celal ve Sinan. Bekir, Çayan. Güzeltepe Genç, Gençlik Spor atağı. Uzun top. Tolgay'dan seken top. Mustafa.
Bravo Merdan.
Merdan'dan güzel bir hareket. Taç atışı Güzeltepe Gençlik Spor'un. Erkut. Zafer. Merdan. Kaleci Bekir. Bu arada araya giriyor Bornova. Ceza alanı içerisi. Furkan. Köşe vuruşu. Hayır, köşe vuruşu değil. Out atışı. Kaleci Bekir kullanacak out atışını Güzeltepe Gençlik Spor'da. Karşılaşmada ikinci dakika. Golsüz eşitlik. Baran. Kademede Erkut. Geride Zafer. Atak Güzeltepe Gençlik Spor'un. Baran. İleriye doğru. Tolgay. Top Bornova takımında kalıyor. Oyun devam ediyor. Nereden bırakıyor? Ceza alanı içerisi. Taç atışı Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımının.
Sinan o noktaya hareketlenen futbolcu Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımında. Uzun taç ceza alanı içerisinde kademeleri, kademede Erkut ve Bornova kalecisi Onur'a kadar gelen top. Dakika dört, golsüz eşitlik devam ediyor Bornova Şehir Stadı'nda. Evet, köşe vuruşu Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımı kullanacak. Niyazi köşe vuruşunu kullanan futbolcu. Orta ceza alanı içerisine kafalardan seken top. Top tekrar Bornova'da. Baran pas hatası. Ani bir Tolga ile gelişen Güzeltepe Gençlik Spor hata. Ceza alanı içerisine doğru gol pozisyonu. Kaleciyle karşı karşıya kalan futbolcu Sinan. İnanılmaz bir pozisyonu kaçırıyor Sinan. Orada Bornova savunmasında Mustafa ve Doğacan'ın gayretleriyle bu pozisyondan yararlanamıyor Güzeltepe Gençlik Spor. Karşılaşmada on beşinci dakika golsüz eşitlik devam ediyor Bornova Şehir Stadı'nda. Evet, top ağlara gidiyor. Güzeltepe Gençlik Spor bir sıfır öne geçiyor karşılaşmada. Sağ çaprazdan Sinan köşeye bırakıyor topu ve bu golle Güzeltepe Gençlik Spor Bornova Şehir Stadı'nda Bornova bin sekiz yüz seksen bir karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol Sinan, dakika on sekiz. Bornova bin sekiz yüz seksen bir sıfır, Güzeltepe Gençlik Spor bir. Niyazi orta cezalar içerisinde. Bu kaleci Bekir boşa çıktı. Atak devam ediyor Bornova tarafından. Orada Emir centilmenlik gereği topu taca bırakıyor. Yerde yatan Güzeltepe Gençlik Spor'da bir futbolcu. Buradan görebildiğim kadarıyla Erkut. Kaleci Bekir yerde. Uğur Topaloğlu. Evet, sağlık görevlileri oyun alanı içerisine Hayır hayır, sağlık görevlileri gerek görmüyor Uğur Topaloğlu. Evet, sağlık görevlisi. Bekir yerde Güzeltepe Gençlik Spor'da. Karşılaşmada yirmi dördüncü dakika Bornova bin sekiz yüz seksen bir sıfır, Güzeltepe Gençlik Spor bir. Ve top ağlara gidiyor. Bornova beraberliği sağlıyor. Gol Oğulcan. Güzeltepe savunması offside diye durakladığı anda Merdan'ın arabası Oğulcan Bekir'in üzerinden aşırtıyor. Top ağlara gidiyor. Ve şu anda durum bir bir. Merdan ceza alanı içerisinde orta. Kademede Erkut köşe vuruşu. Köşe vuruşunu Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımı kullanacak. Evet. otuz yedinci dakika bir birlik eşitlik. Sinan ve Oğulcan'ın karşılıklı golleri. Bornova bin sekiz yüz seksen bir kalecisi Onur'un kurtardığı beş tane yüzde yüzlük gol pozisyonu. Geride kalan dakikalarda aklımızda kalan önemli anlar. Orta ceza alanı içerisine boşta kalan top. Orada Furkan yükselemiyor. Doğrudan dışarıya giden top. Evet. Dakika otuz sekiz. Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor bir. Deniz köşe vuruşunu kullanacak Güzeltepe Gençlik Spor'da. Yanına Barış sokuldu. Kullanılan köşe vuruşu. İkili mücadele Tolgay ve Merdan arasında. Galip çıkan Tolgay.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Furkan. İçeriye doğru. Sinan. Şut durumu, şut pozisyonu yan. Üstten dışarıda. Sinan'ın vuruşu dışarıya gidiyor. kırk birinci dakika. Golsüz bir birlik skor devam ediyor. Güzeltepe Gençlik Spor Sinan'la öne geçmişti. Golden yedi dakika sonra Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımında Oğulcan aşırtma bir vuruşla kaleci Bekir'i avlıyor. Ve bir birlik eşitlik.
Furkan. Barış. Bir derinlemesine pas. Sinan. Ceza alanı içerisinde Sinan. Sinan. Kademeden seken top. Bir röveşata. Bornova kalecisi Onur'un ellerinde eriyen top. Uzun top. Merdan bir hata gelir mi orada? Gelmiyor Erkut. Güzeltepe Gençlik Spor atak hazırlığı içerisinde. Çayan. Merdan. Merdan içeride Sinan. Merdan'ın orta şut karışımı vuruşu doğrudan dışarıya gidiyor. Dakika kırk iki. Bir birlik eşitlik devam ediyor Bornova Şehir Stadı'nda. Alpay ceza alanı içerisinde. Dışarıya çıkartılan top. Furkan. Oğulcan vuruyor, out. Evet. kırk dördüncü dakika. Bir birlik eşitlik. Çayan. Zafer. Orta alanda Deniz. Tolgay. Bu arada Sinan. Kademede Deniz var orada Bornova bin sekiz yüz seksen bir savunmasında. Deniz. Atak hazırlığı Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımında. İki Güzeltepeli gençlik sporlu futbolcu o noktada söküyor topu. Bir hata. Oğulcan, kademede Erkut. Sinan'a doğru uzun top. Bornova savunmasında Baran.
Atak Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımının derinlemesine pas. Deniz araya giriyor. Gidip gelen top en son Güzeltepe'de kalıyor ve Güzeltepe atağı. Tolgay. Merdan. Merdan'ın ortası ceza alanı içerisine direkten dönüyor. Sinan'ın vuruşu direkten dönüyor. Taç atışı Güzeltepe Gençlik Spor'un. Tolgay. Deniz. İçeriye doğru ve kaleci Onur. Niyazi. Atak Bornova takımının. Offside yok. Hayır, şu anda var. Evet, geç de olsa offside bayrağı kalkıyor. Evet, artık ilk yarıda son dakika. Deniz. Barış. Pas hatası Barış'tan. Şimdi Oğulcan. Geriye dönüyor. Orada Merdan'ın tekrar taç. Merdan biraz önce taça göndermişti. Osman. İçeriye doğru. Oğulcan. Oğulcan ceza alanı içerisinde. Karşısında Çayan. Güzel bir hareket düşüncesi. Baran'dan. Evet. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı skoru Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor bir. Goller Güzeltepe Gençlik Spor adına Sinan'dan, Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımı adına Oğulcan'dan geldi. İlk yarı skorunu tekrar ediyorum. Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor bir.
Evet. Furkan topun gerisindeki futbolcu. Güzeltepe Gençlik Spor'da Furkan geliyor. Bornova savunmasında Deniz. Doğrudan dışarıya giden top. Köşe vuruşu Güzeltepe Gençlik Spor'un. Merdan köşe vuruşunu kullanıyor. Orta ceza alanı içerisine. Bornova savunmasında Niyazi. Atak devam ediyor. Bir pas Deniz. Şut durumu, şut pozisyonu. Ve bir hatalı pas. Offside yok. Oğulcan. Oğulcan. Ve serbest vuruş. Bakıyorum karar ne olacak? Uğur Topaloğlu'nun kararı ne yönde? Erkut. Kararı bekliyoruz. Evet, sarı kart. Erkut sarı kart görüyor. Güzeltepe Gençlik Spor'da. Serbest vuruş. Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımının Emir serbest vuruşun hazırlığı içerisinde. elli altıncı dakika, bir birlik eşitlik devam ediyor Bornova Şehir Stadı'nda. Emir içeriye doğru orta. Faul yok. Furkan taç atışı. Güzeltepe Gençlik Spor'un orta. Niyazi. Atak tazeleme çabası Güzeltepe Gençlik Spor'da. Merdan orta ceza alanı içerisine. Baran'dan dönen top ve ani bir Bornova hata. Deniz.
Deniz, Furkan,
En sola.
geriye
Kontrollü, kontrollü. on yedi ile.
ve bu ataktan yararlanamıyor Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımı. Ceza alanı içerisi, gol pozisyonu, geriye çıkartılan top.
Bravo Ozi, bravo Ozi.
Ve bu ataktan yararlanamıyor Bornova takımı. Furkan ceza alanı içerisine girmişti. Kaleci Bekir'le karşı karşıya kaldığı pozisyondan yararlanamıyor Furkan. Bu arada Güzeltepe Gençlik Spor'un hata. Bornova savunmasından Deniz. Baran. Furkan. Pas hatası. Karşılıklı pas hataları. Kaleci Onur. Deniz. Baskı var. Orada o baskı Güzeltepe Gençlik Spor'a getiriyor topu. Çayan.
Destek, Mazlum destek. Destek, destek.
Tekrar Çayan. Geriye Deniz.
Ya Erkut.
Ceza alanı içerisi. Sinan vuruşla topu ağlarda gol. Sinan'ın attığı golle Güzeltepe Gençlik Spor iki bir öne geçiyor. Evet. Orada golü atan Sinan. Çayan'la başlayan atak. En son ceza sahası içerisinde Sinan'ın önünde buluyor. beş tane net gol pozisyonunu çıkar, çıkartan, şu anda sahanın en başarılı ismi Bornova kalecisi Onur. Bu pozisyona müdahale edemiyor. Dakika altmış, Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor iki ve skor üç bir oluyor. Zafer bir ara pası Sinan önünde buluyor. Topu filelere gönderiyor. Karşılaşmada yetmiş üçüncü dakika. Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor üç.
Yanlışlıkla gol attın ha.
Evet.
Bravo.
Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımı tekrar oyuna başladı. üç birlik skor. Kenan. Baskı yapan Oğulcan. Geriye. Bu arada Çayan'ın arapası yerini bulmuyor. Top tekrar Bornova'da, bir arapası. Kademede Deniz. Bekir. Merdan. Orta alanda bir arapası. Tolgay vuruyor. Kaleci Onur. Altı net pozisyonu maç başından bu yana Onur kurtardı. Sahanın en başarılı ismi, üç gol yemesine rağmen Bornova kalecisi Onur. Baran. Pas hatası. Hani derler ya, pastırma sıcağı İzmir'de. Gerçekten sıcak bir hava. Bekir. Erkut. Güzeltepe Gençlik Spor atağı. Çayan. Tolgay. Ve kademede Niyazi Bornova savunmasında. Takımını da atağa kaldırıyor Niyazi. Erkut.
Ayakta kal.
Oğulcan. Bir orta ceza alanı içerisine. Kaleci Bekir.
Atağa devam ediyor Bornova bin sekiz yüz seksen bir takımının.
Hadi bak kes.
Orta ceza alanı içerisine Zafer'den dönen top. Köşe vuruşu bu arada Zafer yerde kalan futbolcu. Güzeltepe Gençlik Spor takımında. Artık son dakikalar karşılaşmada. Bir Güzeltepe Gençlik Spor atağı. Ceza alanı içerisi şut durumu, şut pozisyonu. Son anda kaleci Onur. Atak devam ediyor. Orta ceza alanı içerisine. Kademede Baran. Erkut. Atağa devam ediyor Güzeltepe Gençlik Spor'un uzaktan vuruş out. Deniz'in vuruşu üstten dışarıya gidiyor. Ve günün en başarılı ismi Bornova kalecisi Onur üç gol yemesine rağmen altı net pozisyonu kurtardı. Niyazi, Deniz, uzun top. O karambolde top Güzeltepe Gençlik Spor'da kalıyor. Çayan. Orta alanda Tolgay, Barış, Zafer, Merdan. Top çeviriyor Güzeltepe Gençlik Spor. Evet. Karşılaşmanın hakemi Uğur Topaloğlu karşılaşmayı bitiriyor. Bornova bin sekiz yüz seksen bir bir, Güzeltepe Gençlik Spor üç. Evet. Bornova Şehir Stadı'nda oynanan karşılaşmayı Güzeltepe Gençlik Spor üç bir kazanıyor.